Evet, herkese merhaba. Bildiğiniz üzere en son 5. sezon finalinin ilk kısmında kalmıştık. Eğer onu izlemediyseniz sağ üstte çıkan karta tıklayarak izleyebilirsiniz. Bu videoda ise finalin ikinci kısmı olan yeniden yaratma bölümünü inceleyeceğim. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Evet, en son Uğur Böceği Bug Noir'e dönüşmüştü ve bizi büyük bir savaş bekliyordu. İsterseniz oradan devam edelim. Karşılıklı laf atışmalarıyla dövüş sahnesi devam ediyor. O sırada ise Gabriel'in planı tüm dünyayı tehdit ettiği için her bir yandan tanıdık dostlar birer birer gözükmeye başlıyor. New York, Şangay, bütün kahramanlar kendi şehirlerindeki bu sorunla başa çıkmaya çalışıyorlar. Fakat işin boyutunun ne kadar büyük olduğunu anladıklarında hepsi sorunun kaynağı olan Paris'e geliyor. Ama robotların sayıları çok fazla olduğu için fazlasıyla zorlanıyorlar. O sırada Bug Noir kullandığı keliklizm ile kendisiyle Monarch'ı Emilie'nin yanına düşürüyor. Çatışma bir süre burada da devam ediyor. Daha sonra ise Bug Noir daha fazla kaba kuvvetin anlamsız olduğunu anladığı için aklına bir plan geliyor. Açıkçası işe de yarıyor. Gabriel'ın Emilie'ye karşı olan zaafını kullanarak mucizesini çıkartmayı başarıyor ve kelebek broşu suya düşüyor. Yufka yürekli Marinette ise artık yapabileceği hiçbir şey kalmadığını düşündüğü Gabriel'a bir yardım eli uzatıyor. Açıkçası Emilie'nin video kaydında dediği Gabriel böyle bir şey yapacak birisi değil sözleri onu fazlasıyla etkiliyor. Ben bile bu sahneyi ilk izlediğimde, hatta iki hatta üçüncü izleyişimde duygusallığa kapılmamak gerçekten çok zordu. Ama bunca seferdir ona karşı özleminden dolayı yapmadığını bırakmayan Gabriel için bu denli drama bile üstesinden gelemeyeceği kadar ağır basmıyor. Şimdi söyleyeceklerim Marinette için. Buraya kadar her şey tamam. Monarch'ı yendin. Yardım eli de uzattın, kabul de etti. Ama neden sivil formuna dönüşüyorsun ki? Ne olursa olsun kendini korumaya alman gerekir. En azından hala arı mucizesine sahip olduğunu unutmamalıydın. Evet, sonrası ise malum. Gabriel Marinette'i donduruyor ve mucizelerini alarak dileği dilemek için Plagg ve Tiki'nin kendilerini açığa çıkarmalarını istiyor. Burası gerçekten çok ilginç bir sahneydi bence. Benim direkt aklıma Ben 10'deki Alien X'in gücü geldi. Belki hatırlayanlar vardır. Neyse, Tiki ve Plagg birleşerek Gimi'yi, yani her zaman olmuş, olmakta ve olacak olan gerçeklik kavimesini oluşturuyorlar. Gabriel kalan mucizeleri de yere bırakıyor. Her ne kadar Marinette onu uyarsa da en başından beri hedeflediği şeye bu kadar yakınken vazgeçmesi olanaksız. Yine de aklına oğlu geliyor ve Marinette'den onun kötü adam olduğunu Adrien'a söylememesini istiyor. Küpelerini ve yüzüklerini de bırakıyor. Kendini kurban ederek Emilie'nin yeniden hayata dönmesini diliyor. Çok kısa bir anda olsa hayatının aşkına kısa bir süreliğine kavuşuyor. Her ne kadar bu evren için iyi bir şey olmasa da duygulanmamak gerçekten elde değil. Ve evren yeniden yaratılıyor. Gabriel'ın dileği sonrası dengelenen yeni dünyaya bakarsak eğer her şey yolunda gibi gözüküyor. Natalie iyileşmiş, yanında ise uğruna birçok şeyin yapıldığı Emilie'yi görüyoruz. Vay be, bu kadının geçmişinin günümüze nasıl yansıyacağını gerçekten çok merak ediyorum. Her neyse, Bayan Bustier'i yeni belediye başkanı olarak görüyoruz. Yaptıklarına bakarak halkın gayet memnun olduğunu söylemek yanlış da olmaz. Devamında ise bizi bir Adrienette sahnesi bekliyor. Eğer Adrien'in dediklerine bakarsak Uğur Böceği ona babasının Monarch'ı yenmesine hayatı pahasına yardım ettiğini söylemiş.
Benim düşüncemi sorarsanız ben Adrian'ın üzgün olmasını beklerdim. En azından başta üzgün olurdu, sonra Marinette ona moral verince yüzü gülerdi falan. Ama daha çok ona duyduğu gurur simgesini öne çıkarmışlar. Her neyse, sonunda Adrian babasının kriterlerine uymak zorunda olan bir çocuktansa kendi kararlarını verebilen, kendi olabilen özgür bir genç haline geliyor. Ve bu sahne de bir öpücük ile sona eriyor. Marinette ise bir gardiyan olarak tüm mucizelerin bir arada olmasının tehlikeli olduğunu düşündüğü için bütün mucizeleri eski sahiplerine yeniden geri veriyor. Bana illaki katılanlar olacaktır. Ben çoğu kişinin mucizeleri hak ettiğini düşünen birisi değilim. Luka veya Felix gibi önemli kişiler için tamamım. Ama kesinlikle o gruptaki herkesin mucize sahibi olması bana mantıklı gelmiyor. Neyse, şimdi gelelim finalin after credits sahnesine. Birkaç bölümdür süresi az da olsa şüpheli sahneleri olan Layla'nın finalde bir rolünün olmamasını beklemiyordum. Açıkça ortadaydı. Son sahnede de kayıp kelebek mucizesini Layla'nın bulduğunu öğreniyoruz. Bu da demek oluyor ki 3. sezonda bahsi geçen yeni Hawkmoth Layla. Ama her şey bununla da sınırlı değil. Son sahne her şeyi bir sonraki sezona bırakan esrarengiz bir olayla sona eriyor. Layla broşu taktıktan sonra arkadan kıvılcımların çıktığını ve nesnelerin yer çekimi kuvvetlerini kaybettiğini görüyoruz. Elektriklenmenin de artmasıyla bölüm burada tam anlamıyla sona eriyor. İşte azıyla, çoğuyla, iyisiyle, kötüsüyle koca bir sezon daha bu final bölümüyle geride kalıyor. Yaşananları idrak etmek biraz zaman alabilir ama endişe etmeye hiç de gerek yok. Çünkü bazı kaynaklara göre 6. sezonun 2024'ün 3. çeyreğinde çıkması bekleniyor. Yaklaşık olarak bir sene olduğunu söyleyebilirim. Yine de bu süreçte bizi bekleyen özel bölümler ve bir adet de sinema filmi var. Bu konuda da videolar elbette ki yapacağım. Şimdi ise 5. sezon finali hakkındaki yorumlarınızı birer cümlede olsa yorumlar kısmına yazın. Bana destek olmak için videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yaz boyu yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.